Değerli arkadaşlar, şu anda Azganlık'tan geldik, Karayılan'dayız. Azganlık'taki asfalt çalışmalarımıza bugün itibariyle başladık. Akabinde Karayılan, Gediksaray, Denizciler'deki asfalt çalışmalarımız devam ediyor. Tepe mahallelerindeki asfalt çalışmalarımız devam ediyor. Buradaki mahalledeki sorunlar bitene kadar tepe mahallelerinden asfaltını çıkartmayacağız. Yine arkasından Numune, Numune Mahallesi'nin arka tarafta Primal'ın arka caddelerinin ne kadar kötü durumda olduğunu biliyoruz. Tek tek gezdik sokakları. Hızlıca oralara yapacağız. İsmet İnönü, Mustafa Kemal Mahallesi'nde eksikleri var. Dumlupınar, yine Muradiye Meydan Mahallesi diye asfalt çalışmaları devam edecek. Bugün bu açıklamayı niye burada yapıyoruz? Bu çukurun içerisindeyiz. Hep söylüyoruz ya vatandaşlarımıza, aciliyet sırasına göre asfalt çalışmalarımız yerindeki uygulamalara göre devam edecek diye. Şurayı bir göster. Yaklaşık elli santim, altmış santim, yetmiş santim bandında altyapıdan kaynaklı, depremden kaynaklı oluşan hasarlardan dolayı altyapısı biten yerlerin tamamında asfalt çalışmalarına devam ediyoruz. Kimse endişe etmesin. Hedefimiz, hayalimiz şu: yılbaşına kadar İskenderun'daki kronik asfalt sorunlarının tamamını çözmek. Ekip arkadaşlarımızla, meclis üyelerimizle beraber gece gündüz yirmi dört saat zaman mevsimi gözetmeksizin çalışmalarımıza devam ediyoruz.